Bugün sizin çok sevdiğiniz bir dosttan bahsedeceğiz. Bu dostunuz kimi zaman yalnızken elini tuttuğun ilk dostun. Bu dostun senin için hayatını feda ediyor. Bu dostun kahve ile birebir, çay ile vazgeçilmez. Cümleten selamünaleyküm. Bugün size sigaranın çok farklı yönlerini anlatacağız. Mesela dünyada en çok tüketilen bir üründür. Her altı saniyede bir insan sigara bağlı nedenlerle ölüyor. Böyle vefalı bir dost senin için ölüyor, seni de öldürüyor. Ülkemizde sigaranın sebep olduğu ölüm sayısı trafik kazası, terör, iş kazası ve diğer ölümlerin sayısından tam beş kat daha fazladır.
Beş dedin on gösterdin.
Beş yani çift. Yani ben beş diyeyim sen onu anla. <laughs> Anladın mı?
Gelin sana söyleyeyim tamam.
Yani gelin sana söyleyeyim, damadım sen anla meselesi var ya yani. Ben beş diyeyim sen onu anla. Bir insan neden sigaraya başlar? İlgisizlikten dolayı, ruhsal açlıktan dolayı, dertlerinden dolayı, sıkıntılarından dolayı veya özentilikten dolayıdır. Peki sigarayı niçin bırakamaz? Bırakmak istemediği için, nasıl olsa bırakırım havasında olduğu için. En önemlisi de ottur günahı yoktur, çektir vur gelsin dumanı baba, devam. <laughs> Öyle var ya, ottur günahı yoktur baba çek diyorlar ya. Bir de onun için sigarayı bırakmak istemiyor. Ha bir de şey var değil mi? Cigerlerin bayram etsin lafı vardı. Cigerlerin. Başınıza gelmiştir. Lise okuyan birçok kardeş de bunu bilir. on kişi birden tuvalete giriyorsun. Bir tane sigarayı on kişi dönüyorsun. Puf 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 puf. Yerden göpçük toplama. Ama hoca geldiği için şey yapıyorsun ya, tamam eziyorsun böyle, cebine koyuyorsun. Daha sonra onu içmeler. Sigarayı içtikten sonra bir de şey oluyor. İçtin, eve gideceksin. Ne yapacaksın? Yanında parfüm taşıyorsun. Haç kokusu taşıyanlar. Çünkü haç kokusu etkili ya. Baba, baba geldiği zaman oğlum ne yaptı? Baba haç kokusu sürdü, sürdük işte. Kardeşim, şimdi neden sigarayı bırakmanız gerektiğini sizlere farklı bir bakış açısında açıklayacağız. Esrar dumanı, sigara dumanı, nargile, kötü söz, içki gibi şeyler kötü cinlerin gıdasıdır. Bunları kullanan insanlara cinler musallat olur. Yalnız şöyle hafız, mesela musallat olur derken ha cinler böyle gelir işte içine girdi falan değil. Aynen böyle değil. Cinler sana o yaptığın günahı günah gibi göstermemeye başlar. Sigara içiyorsun, basitmiş gibi gösteriyor. Bunlardan en basit olarak gördüğün sigara aslında senin en büyük düşmanındır. Fakat o öyle bir illet ki sen onu dost olarak görüyorsun.
Bu arada cinlerin kafirlerine şeytan denir. Sen bir günah işlerken sana o cin musallat olarak günah işlemeni kolaylaştırıyor. Peki sigaranın haram olduğunu nasıl anlıyoruz? Cenab-ı Allah bir ayet-i kerimede diyor ki, işte o peygamber temiz ve güzel şeyleri helal kılmıştır. Pis ve zararlı şeyleri ise haram kılmıştır. Yani sigara bizim bedenimize zarar verdiği için bize haramdır. Birçok alimin de bu konuda içtihatları var. Bir diğer ayet ve bu ayet çok iddialı ve çok etkili bir ayet. Ayette diyor ki, malını gereksiz yere saçıp savurma. Zira böyle saçıp savuranlar şeytanların dostlarındandır. Bu malını böyle saçıp savurma derken sigara zaten bu bedene saçıp savuruyorsun kafana göre. Düşünsene o kadar çalışıyorsun çalışıyorsun, o çalıştığın parayı da tutuyorsun sigara veriyorsun. Sigara içen insan zamanını boşa harcıyor, malını boşa harcıyor. Allah'ın verdiği bedene hıyanet ediyor, israf ediyor. Kardeşim sen sigara içerek ürkmüyor musun, korkmuyor musun? Şeytanın ve şeytanın dostlarının başına neler geleceğini bilmiyor musun? Bak Cenab-ı Allah bir ayet-i kerimede ne diyor? Her günahkar kişinin vay haline. O kimse Allah'ın kendisine okunan ayetlerini işitir de sonra sanki kibrinden hiç işitmemiş gibi ısrar eder. İşte sen onu can yakıcı bir azapla müjdele. Kardeşim bu ayeti sen kendi üstüne al, ben kendi üstüme alayım. Sigara gibi kötü bir şeyi herkesin içmesi o olayı normalleştirmez. Deme herkes sigara içiyor. Çünkü ölüm var, kabir var, hesap var, ahiret var. Hiç kimse inkar edemez. Hepimiz istesek de istemesek de oraya gideceğiz. Sigara içerken o güvendiğin insanlar kabrin altında sana yardım edemeyecekler. Kabrin altında tek başına olacaksın. Bu dünyada güvendiğin insanlar ise kabrine el atamayacak. Kardeşim, sigarayı bırakmak için hala ne bekliyorsun? Her öksürükte Azrail Aleyhisselam'ın kapıyı araladığını damarlarına kadar hissedeceğin zamanı mı? Yoksa gırtlağının delinerek içerisine sokulan cihaza rağmen kısık sesini insanlara duyurmak için didineceğin zamanı mı? Yoksa Allah'ın sana vermiş olduğu beden emanetini muhafaza etmeyerek sigara ile, alkol ile, nargile ile zamanla imha etmenin verdiği sıkıntı ile kabir kapısının sana açılacağı zamanı mı bekliyorsun?
Son olarak Twitter'dan <laughs> Sigarayı bırakıyorum çünkü tagı altına tweetlerinizi atarak ve sigarayı bırakma sebebiyle ilgili videolarınızı çekip bize göndererek sıradaki videoda yerinizi alabilirsiniz. Sizleri seviyoruz. Selamünaleyküm.
Allah razı olsun hocam. Takatım kalmadı işte artık. Vallahi takatım kalmadı artık. Allah razı olsun.
Abdest almışım böyle var, elim yüzüm ıslak ıslak geldi.